Merhaba arkadaşlar, bugün Memo ile Erangel atacağız. Livik de atacağız. Her maçı atacağız. Evet arkadaşlar, Memo yani Mehmet Eyüp Mülayim. Onunla bugün bir tane maç atacağız. Kanka ne yapıyorsun?
İyi.
Kanka sana bir şey diyeyim mi?
Söyle.
Benim bir günlük oda kartım var.
Kanka aç odayı.
Açmayacağım zaten, saklıyorum.
Niye saklama?
Oğlum ben seninle aslında bugün oda kartı açacaktım. Şey oldu kanka. Neydi? Anlarsın ya hani ben sana bugün söylemiştim. Boş ver.
Ha. Aynen, tamam.
Devam edelim. Kardeş de videoya devam çok geldi.
Kanka ben atlayacağımız yeri bulayım. Kalabalık olsun.
Kanka Gatka'ya atlayalım mı? Gatka. Demin atladık ya.
Tamam Gatka'ya atlayalım.
Farma da atlayabiliriz. Köprüye pusabiliriz. Kanka Shelter'a yok, orada çok adam olur. Gatka çok uzak lan. Hayır yapma.
Bakalım aynen.
Başka bir yere atlayalım.
Kanka
Kanka Rozok'a atlayalım bence.
tam Rozhok.
Bence Rozhok.
Rozhok Tepe yaparız. Rozhok Tepe yaparız.
Anne Rozhok. Şöyle yapalım kanka, Rozok'a inelim. Rozok'tan Toki'ye rush.
Aynen. Sukul Sukul'dan Toki.
İkiye demedim ki. Kanka devam. Murat. Lan videoyu durdurmayı unutmuşum. Aman neyse. Kanka bu uçak niye kadar yavaş gidiyor?
Aynen ya.
Ulti basın lan. Kanka normal hayattaki uçak var ya, buradan bir saniyede geçelim.
Aynen. Bir saat anne yani.
Biz yavaş görüyoruz ama gerçekten çok uzak. Kanka Yasnaya Polya'yı atlayalım mı lan? Yasnaya Polya'yı atlıyorum.
Ben basıyorum.
Kanka Yasnaya lan nereye gidiyorsun?
Rozok'a gitmiyoruz lan.
Yok lan, Yasnaya Polya'ya gittim ben. Gel buraya. Kanka bir oraya atlayacağım dedim, bir buraya atlayacağım dedim. Neden buraya atladım biliyor musun kanka? Burada bir sürü köşe evi var.
Sen bilmezsin, dedem bilmez, dedenin dedesi bilmez. Kanka bak gördün mü, bir sürü Tokyo evi var.
Aynen.
Kanka şu ortadaki benim. Ah oyun kasma be.
Hayır yani gel iniyordu.
Bu ne? Silah, tekli silahları almıyor artık oyun ayarlardan yaptım. Kanka sana bir şey diyeyim mi? Ben bu oyunun ayarları için en az 3 saat 4 saat uğraştım. Ha. Her şeyi denedim. Eğlence parkında. Açtım, girdim, çıktım, denedim.
AK var. Sana vereyim istiyorsan.
Yok kanka. Aa AK buldum ya.
AK dedim, AK aldım.
Ben sana video çekecekten deseni göstermişim bak. Şu, bu. Kanka ben sana, sen zaten videoyu izlersin XRYS PUBG'den. Deseni şu an gösterdim. Kaçıncı dakika? Üçüncü dakika. 3 dakika 20 saniyelerde falan oralarda. Bu ne? AFKM bilmem ne.
Biz yaşamadık.
Kanka buraya atlamam iyi oldu he, bu arada söyleyeyim.
Aynen az kişi de var. Hayatta kalırız, en azından 10. oluruz. Eksi yemeyiz.
Kanka ben aha, adam var adam var.
Kanka puan koruma
Bot mu?
bot bot.
Dur geleyim o zaman.
Puan koruma kartı yok ki şu an. Çok canım sıkıldı.
Kanka ben kullanmayı unuttum galiba yine.
Aynen.
Kanka bunda M4 var. Ben alıyorum.
Al.
Bayağı mermi aldım. Kanka oraya yeni çıkan silah var ya, AS bilmem ne. Onu koydum.
Aynen.
Aynen ne alakalı?
Yok ya sevmiyorum ama. Kötü. Bence çok kötü.
Ama kanka güzel yine. Ben onu beğeniyorum da çok değil.
En azından sekmiyor.
Kanka Scar'dan iyi. Yani sekmesi Scar'dan iyi. Daha iyi tarıyor Scar'dan bence ama Scar'ı daha çok seviyorum. Ama sekmemesi falan daha iyi Scar'dan. Sekmemek.
6 vereyim mi?
6x mi? Kanka ver ya.
Ha.
Mini 14'e takacağım. Kanka buraya AK ve AK mermisi bıraktım. 200 tane falan var burada. Bir sürü AK mermisi var.
Alırım, sen işaret et arıyor.
İşaretledim, yanıma gel.
Tamam geleceğim birazdan.
Kanka koş.
Eyvallah.
Koş gel.
Kanka loot yok ya.
Kanka ben işaretledim mi ki?
Tamam giderim ben şimdi oraya.
Kanka bak şu evin ikinci katında. İkinci katının kapılı olan kısmı, kapısız olan kısmı galiba.
Tamam.
Şurada bir şey vardı. Şurada bir şey olduğunu o kadar eminim ki.
Lan.
Kask gerek süper de.
Aha be. Kanka
Yok abi.
ben sana söylemeden bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Kar 98 aldım.
Ne?
Kar 98'im var lan artık.
Ha güzelmiş.
Kanka 6x ver.
Kanka bende ne yok ya?
6x ver.
Bende loot yok.
Kanka 6x ver, ben sana loot'u işaretleyeyim bak.
Kanka 6x verdim ya.
Vermedim.
Verdim.
Ne ara verdin? Nereye attın?
Bekle gösteririm.
Oğlum göster çabuk.
Lan almışsın.
Yo.
Bekle bir daha gideceğim ben oraya.
Buldum.
Heh.
Kanka şu evin ikinci katında 200 tane AK mermisi var şurada bak. İşaretledim. O nasıl mermi alış şekli lan?
Sağ ol. M4 lazım ya.
416.
Fark etmez. Sekmeyecek bir şey olacak.
Ne?
Sekmeyecek.
Ha, 8.
Sekmeyecek.
Kanka buraya uzun şarjör bıraktım. Şey şarjör.
Bende var. Bende iki tane var.
Ben söylemiyorum. Lan! Oğlum canım gidiyordu az kalsın. Bir bağırdım. Oyun tuttu beni ayakta. Lan oğlum ne oluyor? Kanka şu tarafta da çok iyi lan. Aa adam.
Kanka Scar var lazım mı?
Boş yapma. Adam var. Kanka adamla dalga geçerken. Kanka 6x var lan burada. 6x ve Scarlet'e var.
Bende Scar var.
Tam 6x var orada. Bak. Oğlum adamla dalga geçeyim dedim.
Hani
Kar 98 sıkayım dedim. Arkadaşı geldi. Kanka 30 tane falan şey mermisi atsana 7.62.
30.
O kadar 200 tane.
Al sana 100 tane.
Yok lan. Heh. Al kanka şunu al. O kadar da abartmayın. Al.
Yok gerek yok oğlum. Bende 252 tane var.
Oğlum ben ne yapayım? Kar 98'e 200 tane, 100 tane mermi mi taşıyayım?
Ha.
Şu an 72 tane mermi taşıyorum kar 98'e.
Ben bir M4 alacağım.
Hayatımda kanka hayatımda ilk defa 72 mermi taşıyorum bir tane keskin nişancıya.
Ben bir M4 alayım şuradan.
Kanka burası iyiymiş ha. Loot falan. Yani ben normalde geliyordum da çok adam oluyordu. Bugün adam yok şansım. Kanka burada 3 tane Tokyo evi daha var. Bu evleri çok seviyorum. Çok loot var. Ama kanka aslında benim lootum tam. Bir tane 2x bulsam yeter bana.
Aynen.
Çünkü ben 2x'te bayağı iyiyim. Bir de 2x ama en iyi 3x'te iyiyim.
Oyun gitti ya.
Nereye gitti? Kanka 2x istiyor mu? 2x.
Yok ya, ben 2x'ten nefret ediyorum.
Ha, buraya bıraktım da alırsam. Şurada.
Hiç sevmiyorum 2x'i.
Benim başka dürbün yok diye kullanıyorum şu an.
Yok, bende 3x var, lazım mı?
3x mi?
Aynen.
Ha, kalsın ya ben bulurum.
Kanka
Nerede biliyor musun? Ha, sıktın adam.
aynen canımı götürdüm. Morvis alayım. O Morvis orada.
Öldürdün mü kanka?
Öldürdüm öldürdüm.
Ne çıktı lan?
Görmesem var ya bot beni bitirecekti.
Kanka ne çıktı?
Morvis çıktı.
Ha şey sandım, M24 sandım.
Yok oğlum, olsa veririm.
Olsa kali sana verirdim. Ha. Çünkü ben keskin nişancı değilim. Kanka demin var ya, demin video çekiyorduk ya hatırlıyorsun. Kanka 40 kaç 500 metreden bir tane adamın kilini çaldım lan. Mini 14'le.
Vay. Neredesin sen? Alan içindeyiz. Hiç ayrılmayalım.
Bakın. Oğlum 5 tane şeyim var, yanlışlıkla aldım. Elim kaydı. Kanka ilk yardım kitine ihtiyacım var mı? 5 tane var.
Kanka bende de bir tane var. Bakayım.
Al zaten 2 tane atayım fazlasını. Kanka buraya attım. 2 tane yardım. 2 tane var ha kanka. Bir tane gözükmesine bakma. Onu alınca 2 tane geliyor.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Oğlum oyunu kaç senedir oynuyoruz. Biz bunu bilmeyeceğiz.
Abartılı şekilde ben ilk yardım şeysi alıyorum.
Burada bekleyelim. Ya çıkanları direkt vururuz. 2x attım.
Yok bende var.
Şu an sadece 3x var. 2x sevmediğim için.
Kanka, şansa bala karşı binanın camını tuttum. Kanka adam var. Sal bana.
Nerede?
Sal sal sal.
Kanka sıkıyor ama.
Sal sal sal. Kanka benim ekrana botmuş gibi gözüktü. Lan. Manison Course buldum yine.
Ben burada dikildim böyle. Bot arıyorum.
3x. Ah kralım geldi kralım.
Adam
3x'im benim. 2x kalsın ya. Onu şey yapacağım. Kullanmıyorum da kalacak öyle.
güzel.
Ben hep çantamda 3x, 2x, 8x veya 6x ben hep öyle şeyler seviyorum. M4, AVM veya M24.
Lan. Canım gitti.
Öyle şeyler. Kanka ben üst katta pusuyorum. Ben pusuyorum dediğim bekliyorum biraz. Adam falan.
Kanka çatı yapalım. Adam gelirse alırız.
Ah, can gitti yalnız.
Tabi oyunda adam varsa.
Kanka ben hep bot öldürdük lan sabahtan beri.
Lan canım gitti.
Benim de gitti. Atayım mı kanka? Al.
Yok yok. Yok gerek yok.
Kanka bende şu an abartılı bir şekilde var. O yüzden.
Tamam olur. Enerji falan olur.
Enerji abartılı yok ama vereyim bir tane al. Ah. Ben bu aralar şey yapacağım ya. Ekip falan arayacağım TikTok'tan. Aslında siz varsınız. Gerek yok aramaya. Aynen. Sen varsın. Muro var.
Abi şu botlar var ya Morvis'e yapışmış hep botlarda Morvis çıkıyor.
Kanka, kanka bir sürü o silahtan buldum.
Aynen ya botlar yapışmış bırakmıyorlar.
Aynen lan sanki o silahlar hep bottan çıkıyor gibi. Sanki botların silahı olmuş gibi.
Aynen.
Ne zaman bot kanka ne zaman bot öldürsem o silah çıkıyor.
Oyunda yok sadece botlarda var.
Kanka gel araba bulak gidelim.
Aynen.
Kanka şansa bak lan sabahtan beri alandayız. Normalde burası alanmış. Habire.
Aynen.
Aa store'a geldim.
Alan sonundayız.
Store. Mağaza.
Kaç leş?
4. Ya bugün az leş aldık. Deminki videoda çekiyorduk. Kayboldu ya kanka. Yani yapamadık çekemedik tam. Şey oldu. Neydi? Kaç?
Kaydını unutmuştun.
Aynen.
Kanka bizim acilen adam vurmamız lazım.
Kanka deminki videoda 15'i falan var.
Kanka adam bulup skula gidelim. Araba bulup skula.
Adam bunu üstüne gidelim.
Araba araba araba.
Burada araba yok.
Kanka eğlence başlasın.
Evet arkadaşlar. Yani
At. Buraya atma. Buraya atma. Çatıya atsana çatıya. Çatıya atsana.
lan çatı. Öldün mü lan?
Kerem nerede atacak? At şimdi. Loot'u alalım.
Ya
At.
Selena.
Selena.
Ne?
Evet Selena'yı çağırıyoruz. Okeydik.
Kanka nane yedik.
Kaç.
Kanka ben eve aa garaj var.
Kanka sık.
Bak,
Bana ne geliyor lan?
adam nerede lan bu?
Kaçtı.
Kanka boss kaçtı.
Geldi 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 bana geldi. Direkt bana geldi.
Öldürdüğüm adamlar açıktı. Evet arkadaşlar boss'u öldürdük. İki tane 8 çıktı. M24'ü ben aldım, gerisi senin. Boss'u öldürdük.
Aynen gerisi benim.
Bir tane adam öldürdüm. Kaydı almayı unutmuşum. Kapattım yanlışlıkla.
Kerem çok kalmış ya. Alabilirsin.
Kanka 8x bıraktım oraya.
Var.
Kanka 8x bıraktım oraya. Kanka 6x bıraktım, 6x.
Nerede lan?
Al.
Boss bana hiç vurmadı. İlk defa.
Benim canım yok şu an.
Vereyim ne var bende? Bende bir şey yokmuş.
Hadi gel gidelim.
Ben şuradan biraz mermi alayım.
Aha adam gördüm. Bak şurada.
Al abi tamam. Ben hazırım.
Kanka adam gördüm şurada bir yerde. Ben koş, adam var.
Sen al.
Bot bot kanka galiba.
Görürsem alırım haberin olsun.
Kanka sal BKD kasalım.
At.
Kanka.
Kanka al hadi.
Kanka burada.
Al. Bot mu?
Bot. İkisi de bot.
Tamam biri sana biri bana.
Yok ya.
Yok ne oğlum? Bütün killeri sana salıyoruz.
Tabii oğlum videoda. Kanka senin adamını bu öldürmüş. Kanka senin öldüreceğin adamı bu öldürmüş. Bak leşi de orada. Ben öldürmedim valla. Öldürmüş.
Tamam.
Orada.
556 var mı?
Bak tam ben kendi adamımı öldürdüm sonra senin adamını öldürdüm.
Kanka alan geliyor kanka.
Kanka araba var. Arkadaş olsaydı çağırırdık birisini.
Ha.
Kanka bence burada araba var ya. Aa adam.
Vur.
Kanka
Kerem ileride buggy var. Kerem ileride buggy var.
şey buldum. Lanetli canavar şeysini buldum.
Kanka onu bir daha atmayalım.
Kanka işaret şey çıkabilir.
Düşmanların Kanka düşmanların önüne atarız.
İşaret şey çıkabilir.
Gel buggy buldum.
Kanka gel işaret şey çıkabilir. Aldım.
İşaret şeyi çıkıyor mu lan ondan?
Çıkıyor. Kanka atıyorum şuraya.
Kanka at da benim mermi fazla yetmez. Tamam gel bana doğru at. Bana doğru at. Ben buradan alırım.
Kanka attım. Kanka gel lan. Öleceğim. Kanka ölüyorum gel gel. Lan ölüyorum.
Hay botun geleceği yerim var ya.
Kanka sal,
Kanka bok yedim.
kanka sal adamı gördüm.
Kanka boş ver botu. Kanka boş ver. Bin.
Aynen gel gel.
Kanka boş ver. Bırak o bizi takip eder zaten.
İnşallah kanka benim baydığım adam bana.
Kanka
Kanka drop var koş. Lan oğlum bassana turbaya. Kanka sen en iyisi arabayı bana sal.
ne oldu?
Cam bitti. Biraz drop vardı.
Murat'ın en çok yaptığı şey. Adam gelince kaçıyor. Ama lot olunca koşa koşa geliyor.
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Neydi? Ben geçen aynı şeyi yaptım.
Kanka 556 lazım.
Kanka bende 140 tane var.
Kanka 19 tane var.
İyi bulursa bir tane daha bulursam atacağım sana. Kanka gel hatta atayım. Gel, gel atayım, gel atayım.
Ver. Sağ ol.
Açtım. Kaydı açtım kanka.
Benim öbür hesap full desen de abi.
Kanka benim eskiden çok önemli bir tane hesabım var. Önemli dediğim çok eski bir tane hesabım vardı. Aynı anda kurmuştum bu hesapları. Yan hesap diye bunu kurmuştum. O hesap çalındı. Hatta TikTok'ta videosunu attım. Sonra yan hesabımın olduğunu hatırladım, ona geçtim.
Kanka alan dışına çıkıyorsun.
Kanka şimdi fark ettim. Şuraya gidelim. Orası bizim demin gittiğimiz yer değil mi?
Benzin bitmedi mi?
Yok. Kanka şuraya pusacağız. Pusacağız derken adam falan bekleyeceğiz. Kanka bir birincilik var ya. Kanka birincilik gelir de mermi sıkıntısı var.
Aynen ya. Abi araba geldi. Kerem nerede?
Dışarıdalar.
Kerem.
Gel gel. Ya oğlum. <laughs> İnternet kastı valla. Neyse. Kanka videoyu bitireyim mi?
Bitir bitir.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Memo ile bir maçımız daha böyle geçti. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler. Abone olup like atmayı unutmayın.